Canlar canını buldum, bu canım yağma olsun. Assı ziyandan geçtim, dükkanım yağma olsun. Ben benliğimden geçtim, gözüm hicabın açtım. Dost vaslına eriştim, gümanım yağma olsun. Benden benliğim gitti, hep mülkümü dost tuttu. La mekana kavm oldum, mekanım yağma olsun. İkilikten usandım, birlik hanına kandım. Derdi şarabın içtim, dermanım yağma olsun. Varlık çün sefer kıldı, dost andan bize geldi. Viran gönül nur oldu, cihanım yağma olsun. Geçtim bitmez sağınçtan, usandım yazu kıştan. Bostanlar başın buldum, bostanım yağma olsun. Taalluktan üzüştüm, ol dosttan yana uçtum. Aşk divanına düştüm, divanım yağma olsun. Yunus ne hoş demişsin, bağlu şeker yemişsin. Ballar balını buldum, kovanım yağma olsun.